2020 model Audi A4 aracımızın orijinal sistemine hareket halinde video aktivasyonu yaptık arkadaşlar. Testini yapıyoruz. Gayet güzel bir şekilde oynatıyor. Herhangi bir kesme yok. Normalde bu hareket edince araç video izlemeyi kesiyor biliyorsunuz. Şu an herhangi bir kesme yok. Gayet güzel bir şekilde oynatıyor. Ayrıca bu aracın diğer tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Kablosuz CarPlay, ondan sonra RS animasyon ve diğer tüm gizli özelliklerini açtık. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden uygulamasına da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.
Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor.
2020 model Audi A4 aracımızın orijinal sistemine hareket halinde video aktivasyonu yaptık arkadaşlar ve aracın tüm gizli özelliklerini açtık. RS animasyon vesaire. Şu an hareket halinde video izlemeyi test ediyoruz. Gayet güzel bir şekilde oynatıyor. Herhangi bir kesme olayı yok artık. Normalde videoyu kesiyor, izlemeye izin vermiyor. Şu an hareket halindeyiz ve gayet güzel bir şekilde video seyrediyoruz arkadaşlar. Hatta şarkı çevirelim şöyle. Şuradan. Gayet güzel bir şekilde oynatıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Açılan özelliklerin detaylarına ve uygulamasına sayfamızdan bakabilirsiniz.